Ben diyetisyen beslenme uzmanı Hatice Nur Ege. Maydanoz diyetlerimde bol bol veriyorum ve şu an tam da zamanı. Maydanoz ödem atmak isteyenler için en iyi seçeneklerden bir tanesi. Ödem atmak için bir maydanoz, iki kiraz sapı, üç ananası öneriyorum. Ama maydanoz birinci sırada. İçeriğinde maydanoz kan şekerini düşürür, ödem atar. Günlük tüketeceğiniz on dal maydanoz günlük C vitamini ihtiyacının yarısını karşılar. Kansere karşı koruyucudur, kalp sağlığını destekler, içeriğindeki folik asitten kaynaklı kalp dostudur. Maydanoz çok sevmiyorum diyenleri duyuyorum. Sağlığımız için bol lifli olan yeşilliğimizi, sebzemizi diyetlerimize ekleyeceğiz. Sağlıklı beslenme program, programlarımıza en azından günlük on dal tüketin ve folik asit seviyelerinizi yüksek tutmak bilişsel sağlığınız için, bağışıklık sisteminizin güçlü olması için, sizin sindirim sisteminizin daha iyi çalışması için ve kabız olmamak için tüketmelisiniz. Afiyet olsun.